Merhaba çocuklar. Benim adım U. Biliyor musun? Ben uçurtma uçurtmayı çok seviyorum. Uçurtmamın uzun ipini uçurtmama takıp her gün uçurtma uçurtmaya gidiyorum. Uç uçurtmam uç, uç uçurtmam uç dedikçe uçurtmam uzaklara uçuyor da uçuyor. Sen de uçurtma uçurmayı seviyorsan bana katılmak ister misin? Şimdilik hoşça kal. Görüşmek üzere.
U sesi olan varlıklar. Bir muz. Bir tane U sesi var ve ortasında. Bir armut. Bir tane U sesi var. Bakın ortasında. Karpuz. Karpuzda da bir tane U sesi var ortasında. Ne sevimli bir uğur böceği. Uğur böceğinde iki tane U var. Başında ve ortasında. Tavuk. Bir tane U sesi var ortasında. Uçurtma. İki tane U sesi var. Başında ve ortasında. Uçak. Bir tane U sesi var ve başında. Kulak. Kulakta bir tane U sesi var ve ortasında. Mum. Bir tane U sesi var ve ortasında. U sesi şarkısını dinleyelim.
Kurtlar gitmiş ormana, durmaz ulur u u. Rüzgar çıkmış ortaya, katmış tozu dumana. Kurtlar gitmiş ormana, durmaz ulur u u. Rüzgar çıkmış ortaya, katmış tozu dumana. U u.
Kurtlar gitsin ormandan, ulumasın u u. Rüzgar kaçsın buradan, çok esmesin u u. Kurtlar gitsin ormandan, ulumasın u u. Rüzgar kaçsın buradan, çok esmesin u u.
U sesi nasıl yazılır görelim. Evet çocuklar, büyük U yazıyoruz. Bir tane büyük bardak çiziyoruz. Bardağımızın bitiminden aşağıya dik bir çizgi çekiyoruz. İşte size büyük U. Nasıl yazıldığına dikkat ettin mi? Hadi bir daha yazalım. Yazarken elinle ekranı takip et. Bir tane büyük bardak çiziyoruz ve aşağıya dik bir çizgi çekiyoruz çocuklar. İşte bu kadar basit. Şimdi gözlerini kapat ve havaya bir tane büyük U sesi çiz. Harikasın. Peki U sesinin hangi satırlar arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Evet, U sesi bu satırlara yazılır. Şimdi de küçük U yazalım. Yine bardak çiziyorsun ama küçük bir bardak. Orta satıra çiziyorsun. Bardağın bitim yerinden aşağıya dik bir çizgi çiziyorsun. U sesinin nasıl yazıldığına dikkat ettin mi? Kaleminle U sesini ekrandan yazarak takip edebilirsin. Evet, küçük U'yu yazdık. Gözlerini kapatıp havaya sen de bir tane küçük U yazabilirsin. Peki U sesinin hangi satırlar arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Şimdi de U sesiyle heceler oluşturalım. U, L, ul. U, K, uk.
U, N, Un, U, M, Um, L, U, Lu, K, U, Ku, N, U, Nu, M, U, Mu, M, U, M, Mum, K, U, M, Kum, Okul, okul, Ko, ku, lu, kokulu. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Sizleri çok seviyoruz. Bu kalpler size. Lütfen videomuzu beğenmeyi, aşağıdaki paylaş tuşuna basıp paylaşmayı ve bizi arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın, olur mu? Bir sonraki dersimiz U sesiyle ilgili kelime, metin ve cümle çalışmaları olacak. Hoşça kalın.